Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün biraz geç geldi çünkü birazcık piyasada böyle takip etmek istediğim yine raporlar vardı ve bu raporlara da bu yayında yer vereceğiz. Şimdi neler gerçekleşiyor? Kapakta da göreceğiniz gibi olmaz olsun böyle teşvik dedirtecek zamanlar geldi. bir Şubat itibariyle Biden yönetiminin teşvikleri getireceğini, teşvikleri oylamaya sunacağını Pelosi'den, yani meclisin en önemli demokrat isimlerinden bir tanesinden bunu duymuştuk. Beklentiler bir nokta dokuz trilyon dolarlık olacak denildi. Yellen bunu savundu. Tamam, savunmasına savundu ama kendi partisi içinden de muhalefetlerle karşılaştığı için şimdi piyasalar hemen zaten ya ne olacaktı, ben bu mavi dalgadan o kadar da umutlu değilim diye böyle altını çizmenin peşindeydi ki iş döndü dolaştı. Olmaz olsun böyle teşvik dedirtecek hale geldi. Şimdi hemencecik kenara mı atıyoruz bu teşvik işini? Hayır, tabii ki. İlerleyen zamanlarda bunları göreceğiz. Bunlar yerli yerine oturacak. Zaten Şubat'ın on beşine kadar, yani yirmi Ocak'ta devralındığı için Şubat'ın on beşine kadar bir şekilde e, ayak kaymaları, beğenmemeler, işte hemen muhalefet etmeler olacaktı. Çünkü insanın doğasında böyle şeyler var. Yani siz en iyi şekilde gelse bile, ki bu bizim mesela İstanbul seçimleri için bile geçerliydi. Ben şunu söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu'nun maratonu çok güzel karşılanmıştı. Bizi kurtaracak, bizi değiştirecek, bizi edecek diye. Hatta böyle bir başkanlık için acaba ikinci bir isim mi diye konuşuldu. O kadar sansasyon yaratıldı, ilerlendi, gidildi. Ama ne oldu? Bir zaman sonra aslında belki de alışma sürecini biz insanlar, biz İstanbullular olarak o kadar süratli istedik ki hayda bakıyor musunuz, görüyor musunuz, hiç çalışmıyor geldi. Halbuki adam arkadan çok farklı şeyleri değerlendirerek, çok farklı şeyleri değiştirerek insanların tavırlarına bile yansıdı. İstanbul'daki bütün çalışan belediye ekiplerine bile yansıdı. Ama mesela sorun sokakta çevirin birisine. Ekrem İmamoğlu istediği kadar çalışıyor mu derseniz ah ah hiç beklentilerimizi karşılayamadı denir. Aynı şey aslında karşıladı. Sadece sizin beklentileriniz o kadar yüksekti ki normal bir insanın veya normal bir partinin karşılayabileceklerinden çok daha fazlaydı. Yani şunu söylemek istiyorum. İnsanoğlunun olduğu yerde mutlaka ve mutlaka yüzde kırk kötüleme, yüzde otuz da kötü yorum yapma isteği var arkadaşlar. Bunu atomdan örnek gösteriyorum. İnsanoğlunun olduğu yerde kötülük maalesef olacak. Kötülük, memnuniyetsizlik, bunların hepsi olacak. Aynı şey Türkiye'de de aynı, Yeni Zelanda'da da aynı, Amerika'da da aynı. Biden Asacak, kesecek, bizi kurtaracak. Trump'tan bir kurtulalım ne olursa olsun denildi. Ha şimdi gördük mü? Biden'ın kendi ekibinden teşvik paketine muhalefet geldi. Daha yeni, daha bir ekip bile olamadılar. Daha bir önlerini göremediler. Piyasa bunun bedelini Biden'a ve Amerika'ya da ödetecek. Bunu da hiç e, göz ardı etmeyin. Şimdi borsalarda biraz böyle bir çökülmeler göster- göreceğiz. Çünkü insanlar diyecek ki ben sana güvendim. Senato sen aldın, teşvikler gelecek dedin. İnsanların ellerine para vereceğim dedin. Wall Street değil Main Street daha etkili olacak dedin. Hayda ne alaka, ne ala mualla veya <laughs> alakaya çay demlere kadar gelindi. Bu durum altının üzerinde baskı yaratıyor ama tabii ki de şimdi hemen bize teşvik yok denilmedi. Bu teşvik ilk seferde az bile çıksa sonra devamının geleceğini zaten Biden vaat etmişti. Ve şimdi Biden'dan da bütün üretimi Amerika'da yapın kararnamesi oldu. Yani gene de bir e, şu anda Covid'in etkisiyle bir içeriye dönüş var. Bütün uluslarda içeriye dönüş olduğu için de altında değerlenmeler zaten gerçekleşecek. Ama bu içe dönüşün belli makul bir zamanda da dışa dönüşmesi gerekiyor. Globalleşme, küresel anlamda para akışının olması gerekiyor ki altın alacağı pozitif rüzgarı devam ettirebilsin ve o bizim beklediğimiz iki bin yedi yüz dolar, iki bin beş yüz dolara gitsin. Ha gidecek mi gitmeyecek mi diye sorarsanız yüzde bir milyon gidecek. Zamanını kestirmek kimseye e, mahsus değil. O zaman zaten ben zamanını biliyor olsaydım size zaten söylerdim. Ama küresel olarak gelişmelerden derliyoruz, toparlıyoruz. Şu anda içeriden gelen muhalefetlerle beraber teşvik paketi acaba bekleneni karşılamayacak mı diye altının onsunda bir düşüşle karşı karşıyayız. Ama öyle çok fazla bir düşmesini beklemiyorum ve tabii ki on yıllık tahvillerde artış ve dolar endeksine yukarıya doğru yönlü gidiş var. Altının değerine değer katması için doksan binin seksen dokuz binlerin dolar endeksinde görülmesi lazım ve bir virgül iki bir virgül bire kadar da on yıllık tahvillerin düşmesi gerekiyor. E, baktığımız zaman da bunlar gelecek mi? Evet, çünkü dediğim gibi Şubat'ın on beşine kadar çok fazla yeni hikaye, çok fazla ayak sürtüşmesi göreceğiz. Kabine yavaş yavaş karşılanıyor. Kabinede kimin kimle anlaşacağı önemli ama Fed'in, Yellen'ın ve Biden'ın el ele geçecek olma, el ele devam edecek olması bu teşvik konusunda her halükarda altına yarayacak. Şimdi burada baktığımız zaman dediğimiz gibi Amerikan borsalarında özellikle teknolojide birazcık böyle düşüşler var ve aşılarda. Aşı günlüğünü artık hemen her gün gündemimize almak zorundayız. Çünkü aşılarda tedarik zincirinde problemler yaşandığı için yavaş yavaş davalarla karşılaşacağız. İtalya bunların başında, aslında hedefleri AstraZeneca ve BioNTech'ten kurtulmak değil, tedariği devam ettirmek. Çok fazla ülkenin lideri ikinci doz aşıların gelmesinde problem olacağından endişeli. O nedenle işte bizim ülkemizde yirmi sekiz günde bir yapılsın deniliyor veya on dört gün olması gereken süreler daha uzatılıyor. Çünkü burada önemli olan tedarik zincirinin iyi, güvenilir bir şekilde olmaması. Genelde on beş ila yirmi gün arasında gecikmeler var. Aşılarda En iyi markalar dememize rağmen tedarikte problemler var. Bu da bizi işte Mart ayında, Nisan ayında normale çıkacağız dediğimiz hikayenin Haziran'a, Temmuz'a kayması demek. Bu da ekonomilerin zorlanması demek. İşte bu nedenle dolar endeksindeki ve dolar on yıllık tahvillerdeki faizlerdeki artışları görüyoruz. Şu anda Covid'in normale dönmesi, insanların artık dışarıya açılma isteğinin ertelenmesi dolara doğru paranın kaymasına neden olacak. Altın ve gümüş neyi bekliyor derseniz birazcık normale dönülmesini. Yani e, biraz normale dönülmesini, insanların tekrar altın stoklamaya geçmesini ve e, nakit olarak o eksikliklerini altınla gidermelerini durdurmaları gerekiyor. Şu anda da kripto rüzgarları güzel bir de, güzel bir böyle cep açtı diyebilirim. E, alternatif parasını altında değil daha süratli değerlendirmek isteyenler için. Şu anda Bitcoin kurumsalların desteğiyle otuz binin üzerinde direnmeye çalışıyor. otuz binin üzerinde de direnecek gibi gözüküyor. Çünkü kurumsallar otuz binlerden yirmi dokuz binlerden aldılar. Çok fazla istemezler yirmi bin dolarlara düşmesini. Ha ama kurumlar bir arada buluşup da derlerse ki biz düşelim, düşükten portföyümüzü geliştirelim. O zaman bunu da nereden anlayacağız? Fiyat farklarından. Coinbase'de veya kullanılan kripto borsalarına daha yükselirse o zaman işte böyle bir alternatif var demek olur. Ama diğer Grayscale gibi, Guggenheim gibi büyük fonlarda fiyatlar daha yüksek kalırsa diğer kripto borsaların oranla da bu da kurumsalların hala ellerindekine satmadığını gösterecek. Bu ufak detaylara dikkat edilecek. Peki altcoin rallisi gelecek mi? Bana göre altcoin rallisi artık yavaş yavaş kendini iyice hissettirmeye başladı. Bitcoin dominantlığı gittikçe artıyor. Yani marketteki ağırlığı artıyor, ağırlığı azalıyor, özür dilerim. altmış üçlerde, altmış ikiler, altmışların altı önemli seviyeler ve ama şu görülüyor ki artık Ethereum bazlı coinler bir kere yükselişe geçecek. Chainlink önemli bir şekilde aradan kendini sıyıracak. E O S, Chainlink, Dogecoin. Dogecoin tabii Elon Musk'la çok böyle bağlantılı hale geldiği için Elon Musk sessizliğe gömüldüğünde Dogecoin'de de düşüşler görürsünüz. O yüzden oradan dikkat edin. Ama en önemlisi Tether davasının o kadar da kötü olmadığı artık anlaşılmaya başladı. Tether davasının kötü olmadığı anlaşılınca bakın hemen Tether'de yükseliş. Bu Bitcoin'i de yanına çekecek ama Bitcoin'in de bir şekilde bir yerlerde otuz iki binlerin otuz üç binlerin üzerinde yer edinmesi gerekiyor ki altcoin rallisi daha böyle bizim istediğimiz seviyelerde olsun. Ethereum'da beş on gün içerisinde bakın sekiz Şubat geliyor. sekiz Şubat'ta dünyanın en büyük türev borsası olan C M E sekiz Şubat'ta Ethereum vadelilerini açacak. sekiz Şubat önemli bir eşik olacak. O eşiği atladıktan sonra Ethereum'da yükselişler göreceğiz. Oraya gidene kadar da beş on gün içerisinde iki bin beş yüz dolar olacağına dair raporlar iyice hızlanmaya başladı. Bir bakın derim, Ethereum şu anda bile bin üç yüz dolarla iki bin beş yüze oranla ucuz ama kriptoda dediğim gibi bir paranızı bin lira koydunuz, iki bin lirayı gördünüz. Aradaki bin lirayı lütfen çekin çünkü kriptoda yüzde ellilik hatta paranızın tamamını çıkarttığınızda mutlaka kenara bir şey atmalısınız. Şimdi Ethereum neden artacak diye raporlar artıyor. Ethereum'un üç tane hikayesi var şu anda.
Bir kere her şeyden evvel C M E, dünyanın en büyük türev borsalarından bir tanesi olan C M E'nin sekiz Şubat'ta vadelileri açacak olması. Birinci hikayenin en önemlisi bu. İkincisi komisyonlar. Biliyorsunuz Bitcoin'i bir yerden bir yere transfer etmek istediğinizde hem yavaş hem de çok ciddi bir komisyon alınıyor. İşte Ethereum diyor ki ben bunları bu hikayemle, yeni hikayemle Ethereum iki sıfırla ne yapmak istiyorum? Hafifletmek istiyorum. Diğer taraftan peki ne yapmak istiyorum? En sonuncusu da nedir? İş piyasasıyla pay piyasasına geçişle aslında işlemlerin çok daha hızlanacak olması. Ethereum'un Bitcoin'e oranla bu kadar tutulmasının en önemli nedeni işlemlerin hızlı olması. Bitcoin dijital altın olarak görülüyor. Ethereum dijital dolar olarak görülüyor. Gittikçe de bu hikaye artıyor. O nedenle Ethereum'a güvenenler çok daha fazla. Satışlar dump. Geçtiğimiz hafta bir dump yaşandı. Neden? Çünkü Yellen çıktı dedi ki kriptolar aslında terörün finansmanı için kullanılıyor dedi ama şu unutulmamalı ki Yellen'da, Powell'da, Biden'da kripto paraların yani vergilendiremedikleri, suyunu, bağını göremedikleri yerlere bir engel koymak isteyecekler. Çünkü devletler için vergi en önemli hazine. Zaten boşuna demiyorlar bir vergiden bir ölümden e, kaçış yok diye. İşte o nedenle bir şekilde her şeyi vergilendirmeye götürmek istiyorlar ve bu regülasyonları da sıkça göreceğiz. Nitekim Tether davasının o kadar önemli olmadığı, dava değil soruşturma olmasının anlaşılması, detayların yavaş yavaş ortaya çıkması, aslında regülasyonun olduğu New York eyaletiyle alakasının daha etkin olması ve yavaş yavaş kötü bir kararın çıkmayacağı, bir davaya gidip bir soruşturma bazında gideceği, e, tarafların ılımlanmasıyla beraber Tether'de de etkiler oldu ve şu da artık resmen ortaya çıktı ki sekiz yüz elli milyon dolar eksik deniliyor ama sekiz yüz elli milyon dolar aslında pazarın hepsi, yani Bitfinex'in kripto kapitalle işte içerlediği o sekiz yüz elli milyon dolardan bahsediyoruz. Bu şey gibi bir önceki yayında da söyledim. Borsa İstanbul satıldığında yüzde onu Katar'a satıldığında yüz seksen beş milyar dolarlık bir pastadan yüzde onluk pay alındı diye konuşmuştuk ama yüz seksen beş milyon dolar içerideki bütün hisselerle beraber. Yani aslında değeri o kadar fazla değil. O nedenle yüzde on satıldığında iki milyon, iki yüz milyon dolar satılmış. Aa, nasıl yani bu, bu pazar iki milyar dolarlık mı demişti? Hani yüz seksen beş milyar dolardı diye. İşte aynı şey burada da geçerli. Bu şirketlerin büyüklükleri, yani topladıkları fonlar sekiz yüz elli milyon dolar olduğu için ve bir şekilde borsalarda Bitcoin'e veya Ethereum'a zarar vermek veya düzeltmeye bir bahane aramak isteyen bir medya kaynakları varsa tık diye büyük rakamları alır. Nitekim şu anda kripto yatırımcıları Bitcoin'de yüz yüz elli bin doları beklerlerken dört yüz bin dolar, üç yüz seksen bin dolarlara da gidilecek ve daha diyorlar ki çok fazla vaktimiz var. bir milyon dolarlık mesela Bitcoin mümkün mü? Evet mümkün. Neden mümkün? Çünkü her yarılama döneminin arkasında yüz on kat artmış. Yani yüz dolarla başlamış iki bin sekizde mesela yüz dolarla, iki bin on ikide bin dolar, iki bin on altıdaki yarılamanın ertesinde on bin dolar. Yani Dolarlar böyle onar onar gittiği için siz yüz bin dolarlık bir Bitcoin'le bu seneyi kapatırsanız bir sonraki yarılama yılı olan iki bin yirmi dördün ertesi iki bin yirmi beşte sizin karşınıza çıkar bir milyon dolarlık bir Bitcoin. Tarih eğer kendini de devam ettirecekse, o nedenle bu senenin sonu önemli. Bu sene siz yüz bin dolara bir mum bile atmış olsa bu size neyi gösteriyor? Bir sonraki yarılama yılının ertesine on kat artarak bir milyon dolarlık Bitcoin olacak. Bakın o nedenle büyük kurumsal yatırımcıların acele etme gibi bir şeysi yok. Biz bu yüzden şunu söylüyoruz. Sabır, strateji, bunlar bu yüzden önemli. Çünkü bakın adam bir milyon dolar olana kadar bekleyebilecek. Kriptoda bekleyen, sabreden, stratejisi olan kazanacak. Aynı şey altında da geçerli. Piyasalarda ne fırtınalar kopacak, inanılmaz şeyler yaşanacak. O nedenle siz bir iki günlük Bir iki günlük şeylerle hemen moralinizi bozmayın. Bir iki günlük şeylerle bir şeylere saldırmayın diyorum. Böyle kapatıyorum. Nereden alım satımla ilgili hala sorular geliyor. Ben her seferinde tekrarlıyorum. Bitlo reklamı yapma diyorsunuz ama sonuçta ben orayı referans gösteriyorum. Emin olun herkes bunları yapıyor ve ben de sizi doğruya yönlendirmekle mükellefim. Kusura bakmayın, ben güvendiğim şeyleri sürekli söyleyeceğim. Beni kötü eleştirenlere de yeni bir şeye başlıyorum. Çok selamlar, sevgiler. Beni seven de sevmeyen de herkese selamlar, öpücükler. Ee, ileride nasılsa birbirimize bizim söylediğimiz rakamlar geldiğinde görüşeceğiz. Ama ben şunu söylüyorum. Hiçbir emtia kuyrukuna yapışmayın. Her zaman, her zaman, her zaman bilmediğiniz bir yere ufak paralarla girin. Bir girin, satın, bakın, bir çakılın. Bir kere emin olun kaybettiğiniz her şey size kazandığınızdan çok daha fazla şey öğretecek. Lütfen dikkatli olun. Referans linkimi e, YouTube açıklamada da görebilirsiniz. Instagram profilimde de görebilirsiniz. Bulmak isteyen kolaylıkla bulur. Ama dediğim gibi ufak meblağlarla girin. Ufak ufak oynayın, bir önünüzü görün. Hangi kripto borsasına güveniyorsanız, bitli olmak zorunda değil. Ben güvendiğim platformu sizlere söylüyorum. Buradan bir ilerleyin. Ethereum'da iki bin beş yüz dolar hiç uzak değil gibi raporlar var. Ben raporlar üzerinden size konuşuyorum. Ben iki bin beş yüz dolar olacağına inanan taraftanım. Hatta on bin dolar olacak mı derseniz ona da kesinlikle inanıyorum. Çünkü yüz bin, çünkü şöyle söyleyelim. Bitcoin yirmi bin dolarlara, on dokuz bin dolarlara geldiğinde Ethereum'da geldi bin beş yüz dolarlara kadar çıktı. Yani bir onda bir değerleme var aslında, işte ufak ufak kayma olsa da. yüz bin dolar olduğunda on bin dolar Ethereum'u da yanında çekecek. Şu anda zaten Ethereum Bitcoin'e oranla çok ucuz kaldı. Benim merak ettiğim o aradaki fiyat boşluğunu, o aradaki farklılığı ne zaman dolduracak? Mutlaka dolduracak. Ucuz kalma diye bir şey yok. Çünkü üç tane çok önemli hikayesi var. Bu hiç yabana atılacak bir şey değil. Ben önceden bunları söylemek istiyorum. Çünkü yıl sonu geldiğinde gerçekten taşlarım, kafamızı taşlara böyle sürtmeyelim. Ah ah keşke dinleseydim olmasın diye ufak bir meblağ Ethereum'da bırakmak mantıklı olabilir. Chainlink İlginç bir şey, orayı da bir göz önünde bulundurun. Tether davasından geleceğini göz önünde bulundurun ve piyasalardaki korku endeksini tetikleyen firmaların bazına bakın. Acaba nedir hedef? Çünkü baktığımız zaman Grayscale'dan çıkan veya Guggenheim'dan çıkan veya farklı kurumlar, farklı bu e, fonculardan çıkan haberlerin aslında başka şeylere hizmet ettiğini yavaş yavaş haberleri takip ettikçe anlayacaksınız. Ben de size bunları göstermeye çalışacağım. Bu arada Sorguru diye bir platformla yeniden tekrar beraber olma kararı aldık ve burada belli zamanlarda sizlerle on beşer dakikalık görüşmeler yapma imkanı bana sağlayacaklar. Yatırım anlamında, finans anlamında e, böyle daha detaylı konuşabileceğimiz, birazcık daha detaylı öneriler alabileceğiniz bir platform. Ama dediğimiz gibi yine de dediğim pek çok kaynağı okuyun, pek çok şeyi birleştirin ve ona göre hareketlerinizi yapın lütfen. Lütfen öyle cumburlop iki tane üç tane alakasız insandan duydum diye bir şeyler yapmayın diyorum. Görüşmek üzere. Beni seven sevmeyen herkese öpüyorum. Güzel bir gün olsun.